Selamlar, ben Burak. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bunun önceki bölümünü çekmiştik. Bu sefer çok fazla para harcadık arkadaşlar. Türkiye'de bulabileceğimiz en pahalı ve en büyük gizemli kutuyu da aldık. Onun haricinde kaç kol, kaç tane aldım?
Kanka saymadık ki kaç tane oldu oğlum.
Oğlum, üstüne not aldık biz bunların bir iki üç diye de. Bazıları yetişmedi arkadaşlar. Bazıları da teslim edildi dedi.
<laughs> Hava yolladılar.
Edilmedi. Kim aldı bilmiyorum ama bu videoda gerçekten çok fazla.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kolimiz var ama bir tanesi zaten devasa. Kapakta da görmüşsünüzdür.
Şu iki metreden uzun herhalde değil mi? üç metre var mı?
Kanka o çok fazla ya.
<laughs>
O dev gizemli kutuyu çok büyük bir koli gibi bir şeyin içinde gittiler. Biz onu çıkarttık çünkü odaya sokamıyorduk. Benim odamda değil.
Kapıdan bile girmedi oğlum, bahçeden parça.
Çok şuradaki bilen var, benim bu camdan mecburen sokmak zorunda kaldık.
<laughs>
O zaman siz like at. Aa dur ya. Şş, Taloş.
Abone abone.
Söylemedik lan. Arkadaşlar bir like atarsanız, bir de biz bir manyaklığa giriştik. bir milyon abone olmak istiyoruz ve bir milyon aboneye gerçekten az kaldı. Bu desteklerinizle bir milyon aboneye ulaşacağız. Sizin için bu videoyu çektik. Önceki bölüme çok iyi like gelmişti. Bu bölüme de güzel like gelirse daha ne alacağız bilmiyorum da yurt dışından <laughs> muhtemelen bulacağız. Çünkü Türkiye'deki en büyükleri buydu. O zaman hazırsanız... Ama merhaba, bunları nasıl indireceğiz ya? Ha Taloş.
<laughs>
Taloş şunları indirsene. Ve bütün hepsi. Sıçacağım yapacağım. Bir buçuk saatte aldınız.
Zorlanıyoruz abi.
Yavaş kaldı.
Biri şunu alsana.
Ver.
Şunu da alıyoruz mu?
Kalmadı al al al.
Arkadaşlar canım. Lan bari bir tane bıraksaydınız ya şuraya. Bir de salak bana el hareketi yapıyor bunlar alırken. İlk kolimiz.
Tipinde mi emniyet yok lan bunun?
Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Şimdi ha bu arada arkadaşlar bu videonun içerisinde hiç bilmediğimiz internet sitelerinden de alışverişler yaptık. Onun haricinde normal bireysel kullanıcıların hazırladığı gizemli kutu diye geçen kutuları da aldık. Bazısı sarı site, bazısı bazısı hadi gidelim.
<laughs>
Hani İngilizcesi falan. Öyle sitelerden de alışveriş yaptık.
Al sıra sıra bakalım. Şöyle kalsın.
Kanka bu sanırım.
Kanka bunlar kullanılmış galiba.
Kanka bu toz içinde ya.
<laughs>
Ha. Aa. Bundan bende daha güzeli vardı ya. Baba, aa bu arada diyeceksiniz ki fiyatı ne kadar biz de bilmiyoruz.
Ben tanımıyorum, bilmiyorum.
Arkadaşlar bunların fiyatlarını bütün ürünleri inceledikten sonra biz tahminlerimizi yapacağız. Biraz maldıralı da arkadan bize.
<laughs>
Bak maldıralı gibi dedim. Hani mandıralı yaptım, anladın mı?
Alman.
Biraz maldıralı bize söyleyecek fiyatlarını. Şimdi bu güzel bir şey kanka. Çalışıyor mu lan bu?
Ya bassana lan düğmesi, niye basmadın?
Bunun, bunun şarjı yok herhalde.
Yok, şarjı mı yok acaba? Bunu verelim, bir şarj etsin biz diğerlerine bakana kadar.
Bunu bir, bir, bir şarja takın ya. Bu çalışıyor mu?
Al bunu.
Bu önemli çünkü.
Aynen. Alın bunu. Öyle bir şarja uyarlayalım bunu.
Bu ne la?
Oha lan.
Aa şey mi bu? Araba pompası mı bu?
Ha bu farklı.
Hayır bu pompa.
Ne bakıyorsun? Ben, benim pompa çalışıyor.
Ne bu? Bu po...
Bir tane bu araç şey mi? Lastik mi?
Araç pompası bu.
Oo, ışıklı. Ha, bunu şeye takıyorsun.
Çakmaklık şeysi.
Çakmaklıklı. Tamam. Yani ömrüm boyunca asla almayacağım şeyler.
Tamam.
Bu zaten gizemli kutular genellikle şöyle oluyor arkadaşlar. Asla para vermeyeceğiniz şeyleri.
Alıyorsun. Al kardeşim.
Yangın tüpü.
<laughs> Jumps.
Aa, bu şey ama galiba buz kırıcı.
Hayır lan. Şey yok, benzinliklerde siliyorlar ya <laughs> onlarla.
Camdaki buz. Aa, bu çok, çok tırışka şeyler ya. Bir adet telefon tutacağı.
Yani telefon tutucumuz var. Kanka biri arabasını satarken kalanları bize yollamış gibi hissediyorum ben.
Kanka yemin ediyorum bunun bu bayağı iteleme, bu çok kötü kutu geldi ya. Bu ne lan?
Kanka full İngilizce mi lan onun üstü? Türkçe yazmıyor mu?
Kanka hiç çekiç diyor. Onunu avradını. Vallahi çekiç lan. Onunu avradını. Has diyor Memo. Oo, çoklu bu.
Oha!
Bununla mevzuya gidersin lan. Her şey var içinde bunun. Tamam, ben çıkartamadım bunu da.
Bakayım mı? Şunu şöyle indir.
Ha.
Hah, açıldı. O gene mi açılmadı?
<laughs> Hiçbir şey değişmedi. Ya bunun içinde işte elli tane şey var ama bu güzel. Aa bak, orasıyla da pense oluyor bu.
Aa! Yan keski de var lan içinde.
Gördünüz mü? Bu, bu bayağı şokomelli bir şey. Bu çok iyi.
Al yağmurluk.
Bir adet asla kullanmayacağımız yağmurluk.
Torna kutusu.
Bu ne? Anında ısı tamiri.
Aa bu şey şey.
Lastik bir şeyi.
Lastik yolda patladığı zaman bunu sıkıyorsun. Hem lastiği tamir ediyor hem... Ha, lan yürü git.
Talaş eline getir bakayım.
<laughs> Hayır sıkma sıkma.
Bir şey olur mu?
Kanka kimyasal bu.
O da kimyasal.
<laughs>
<laughs> Bir de ilk yardım çantası çıktı içerisinden. O bayağı bir şey var lan bunda. Arkadaşlar bu bayağı bir... Oha, bayağı dolu bir ilk yardım çantası çıktı içerisinden. Güzel koli. Ya biz diyoruz ki arkadaşlar, biz biliyorsunuz bit pazarından bir şeyler almayı çok seviyoruz. Bit pazarında bir stand açsak mı artık?
Bu videodan sonra açabiliriz büyük ihtimalle.
Vallahi önceki videodan birikenler, bir de bu, bu arada önceki videoyu izlemediyseniz o da kanalda var. Orada da ucuz orta pahalı bir şekilde almıştık. Şimdi fiyat. Baba <laughs> hiçbir fikrim yok.
Şu çalışıyor mu ya acaba ya? Doldu mu bunun şeyi? Aküsü.
Dolmuştur herhalde ya. Bir baksanız ona.
Bir geçsene bakayım, bir vit yapar belki bir.
Şarjı yok.
Muhtemelen çalışıyordur arkadaşlar da video boyunca bu sürede şarj edememişiz onu.
İnşallah.
Sen hadi ilk sen fiyat ver.
Ben bunları alacak olsam biri satsa bana böyle. Böyle arabaya koy diye.
Full paket.
iki veririm buraya.
iki mi?
iki bin lira veririm.
Ben de bin beş yüz lira demek istiyorum. Evet hocam.
bin T L.
Çok iyi.
Bu kutunun.
Ama ikinci el.
Yani.
Kanka ikinci ele göre fiyat verdim zaten. Şunun tanesi normalde iki bin lira falandır bunlar.
Aa bak bu şimdi bu çalışıyor mu bilmiyoruz. O çalışıyor mu bilmiyoruz. Bu dolu mu? bin T L'ye aldık. İçerisinden biz bunların hepsini satsak en az bin beş yüze okuturuz gibi geliyor.
Bence bunlar çalışıyorsa şunları beş yüz altı yüz okuturuz biz çok rahat.
Bunlar şu ikisi çalışıyorsa mükemmel bir şey olacak. Bundan kârdayız. Geçelim bir sonrakine. Sırada ikinci kutumuz var.
Bu bayağı ağır bir şey.
Bu bayağı ağır. Bak bu arka, bu bayağı ağır. Bir de biz bit pazarı videosundaki mantıkla yine eldivenle açmalıydık bunu.
<laughs>
Gerçekten bu kolleri eldivenle açmamız lazım.
Gece hatırlıyorum kapkara olmuştu ellerimiz videodan sonra.
Abi çok toz.
<laughs>
Bu arada ben bundan önce başka bir şey açmak istiyorum.
Ne açacaksın?
Çok açık, bana açık haliyle gelmiş bir tane. Dur o.
Ne geldi lan sana açık halde?
Dur.
Nerede o siyah poşetteki? Ben bu kutudan önce bunu açmak istiyorum. Ben bunun içindekini biliyorum.
Niye? <laughs> Nereden biliyor?
Ben açtım.
Niye açıyor?
Oy, kutu çıkacak sandım içinden.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bazı küçüklerin içerisinde kutu olarak değil bu şekilde geliyor. Buna iki yüz elli lira para verdim. Bunu biliyorum çünkü bunun siparişi ben verdim.
Yani
Hepsi buradan iki yüz elli lira.
tamam. Dur.
Sen açmanı istiyorum kardeşim. Ne bir gizem var ne bir kutu var.
Bu çocuklar için olan tabletten değil mi?
Bu ne ya? Ya bari biz... Ana bu bu kadar mı dandikmiş ya?
<laughs> Kanka bu bak şuna basıyorsun.
Ve temizlenmemiş ki bu.
Ee, bozuk gelmiş. <laughs>
Gizemli kutu diye bari hani şunu bir ne olduğunu görmeyeyim ya.
Pili yoktur belki de ya. Aç bakayım.
Ha yok, kilitliymiş.
Kilitli mi?
Hocam.
Oo! Tamam, elli lira kârdasın şu an.
Yani, yani bu ne ya? Bu hani bu bu tamam, bu eğlenceli bir şey.
Evet evet.
Ama bunu gizemli kutu diye de satmazsınız ya. Var bir kutu.
Ama oğlum içinden boş da gelebilirdi. Sadece şu gelebilirdi bak.
Kanka ben buna da okeyim.
Bu içinde o
Bak olmasın, bu olsun. İçinden beni şaşırtsın amına.
<laughs> karakteriyle değil mi?
Hayır yani bir şaşırtsın.
<laughs>
Bakın bu koliler ne kadar güzel. İçinden ne çıkacağı belli değil da bu ne ya?
Bu işe yarar işte. Bunun şerefine.
Bu işte gizemli kutu.
Onu bence koy bir yere. Dursun video boyunca.
Bu bu çok gizemli bir kutuydu arkadaşlar. <laughs> Bildiğim siteden almayacağım bir daha ya. Vallahi öbürünü de açayım mı?
O da başka bilinmiş site.
O da arkadaşlar bili, bilinen iki siteden alışveriş yaptım. Diğerlerini bilinmeyen yerlerden attım. Vallahi bilinmeyenler daha iyi. Versen onu da. Kanka bundan iyi bir şey çıkma ihtimali yok.
Tamam bu. <laughs>
Vallahi yok. Bunu dört yüz elli T L'ye aldım arkadaşlar. Bunu da Trendyol'dan aldım. Oo, gizem, vallahi gizemli kutu.
Oo, vallahi bak bu sefer uğraşmış.
Çok mutlu oldum. Gizemli kutu olmasına çok sevindim. Ananı avradını.
Ne çıktı lan?
Kanka bu ne? Ananı av- bu ne oğlum?
<laughs> Çöp yollamışlar.
Ne o? Ben karıştırmış olma ihtimali.
Plaka yapışkanı. Kanka kurgu diyeceksiniz ama şurada adres gözüküyor mu?
Kullanılmış oğlum, kesip yollamışlar elinde kalanı.
Ah. Kanka yani ben bu, bu videoyu bir daha çekmek istemiyorum ya.
Kanka bu bu çok büyük rezillik ama ya. Bu bu bak şu karaktersizlik ama bak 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 gördün mü?
Ya bak bu harbi. Oğlum bu boş.
Ya boş değil, var içinde de kesmiş. Yarısını kullanmış, kesmiş bırakmış.
La.
Hani bu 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 yapılmaması gerekiyor. Bu çok büyük saygısızlık ya.
Ya kanka bu, bu değil mi? Dört bu hadi bu ne?
Ama Spider-Man'li o.
Oğlum bu ne harbiden ya?
Lan bu ne?
Onun için midye koyacağım.
Kanka çok ağır çaktılar ya. Bu video bu kadar ya.
<laughs> Hayır hayır daha dur oğlum, on tane kutu var.
Çok çok canım sıkıldı ya.
Hayır hayır yürü.
Bunların fiyatını vallahi bilmiyorum. Kanka bir açıyoruz hiçbir şey. Oo hocam pat patlı. Bu ne ya? Aa barkodlu markodlu bir şey.
Kitap mı lan bu?
Ne bu? Pikap şey plak mı?
Boş.
Yo boş. Aa, aa plak lan bu. Dur lan elimi sürersem bozar mıyım?
Vallahi plak çıktı. Oha!
Oha!
Oğlum bir dakika.
Oğlum buna bayağı ağır lan.
Bunlar çok pahalıdır oğlum. Arkadaşlar bu, bunlar bayağı pahalı galiba.
Kanka bu jiletinli duruyor.
Oo bu sıfır lan. Ya da bunu sıfır paketlemiştim mi olabilirler acaba? dokuz, on, on bir tane plak çıktı arkadaşlar içerisinden.
dört, on bir tane.
Bir tanesi dört yüz dört yüz elli falan. Normal plaklar ama.
Saçmalama lan.
Valla bak bunlar eskiyse değerli olabilir ama normal fiyatları dört yüz elli beş yüz.
Vallahi ama.
Niye buradan niye oğlum? İnternette bedava şarkı.
Arkadaşlar bu yorumlara bu maviliye bir şey yazarsınız, tamam mı? Bu mavili diye belirtin. Canım herhangi bir yerde dinleyebileceğin, gerçi son teknolojiden emin değilim ama son döneme kadar böyleydi.
Heh. Hı hı. Hı.
Plaktan duyduğun ses kalitesi kadar hiçbir şeyden ses kalitesi duyamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Şunu alsanıza.
Alın koliyi. Alın lan. <laughs> Oğlum çok ağır lan, çabuk.
Çabuk lan!
E bu da plak plak kutusu herhalde.
Bu da muhtemelen kutusu. Bunun içinden de plak çıkarsa kanka.
E bak oğlum tahta lan bu.
E tamam, içine plak koymuşlardır. Ananı avradını değil kanka.
Sandık.
Radyo. Yo pick up lan bu direkt.
Radyo mu?
Ananı avradını.
Kanka tahta bu oğlum.
Ya tahta olunca ne oluyor tahta olunca?
Tahta elektronik bir şey bu.
Allah Allah.
Ne anlamadım ben ya.
Tahtanın içine koyamıyor musun kanka?
Mavili de hiçbir şey bilmiyorum.
Bu abi de var ya.
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir şey. Hazır mısınız?
Oğlum bu kulu sıfır gibi lan.
Kanka bu sıfır. Ananı avradını. Çok iyi. Abi bunu denememiz lazım ya. Uzatma. Şuradaki uzatmayı versene Memo. Bir tane açık olan koyuyorum. Aa nasıl telif.
Ben e, kurguladım bir de orayı.
Oğlum bu nasıl çalışıyor?
Abi bak burada bir şeyler var.
Kanka onlar değil ya.
Bura ne?
A few moments later.
Arkadaşlar kamera arasında çözdük olayı. Şuradakini bir tane attırıyorsun. Bunu buraya... Bak kaliteye bak. Bak enstrümanlar yanında gibi. Telif yemememiz için.
Koymayacağım zaten, ben başka bir şey koyacağım.
Nasıl başka bir şey? Şu kaliteyi nasıl anlatabiliriz? Ha bu da kilidi. Arkadaşlar bu. Lan bu çok pahalıdır ha. Ben buna on K derim ha. Gerçi sen buna dört yüz lira dedi bu buna şeyleri.
Şey tanesine mi?
Ha.
on bir tane var.
Bu rahat dört bin lira orası.
dört buçuk orası.
Bu ondur. Ben buna on beş diyorum komple.
Ben de yirmi falan diyeyim bari. Bu bayağı şey.
Ne?
Hocam biz bu kutuyu tamı tamına on iki bin beş yüz T L'ye aldık.
E oğlum bu bayağı kar o zaman.
Oğlum biz bayağı, biz bayağı kârdayız lan.
iki üç x falan yaptık herhalde bunda.
Arkadaşlar galiba bugüne kadar en karlı bu mu oldu? Galiba bu oldu.
Bu oldu değil mi?
Şimdi bunların tabii daha net fiyatlarını bilmiyoruz ama biz bu kolye bu, bu kolide katlamışızdır ya. Muhtemelen bu kolide katladık.
Almak isteyenler Instagram'dan ya.
Instagram'dan bana yazın arkadaşlar.
<laughs>
Bu videolarda gördüğünüz şeyler satılık olacak muhtemelen. O zaman geçelim bir sonraki kuytu, ku, kuytuya.
Bu kuytu.
Kuy, kuy, bir kuytuya geçelim mi seninle?
<laughs>
Sus be terbiyesiz.
Sıradaki kutumuza geldik. Bu birazcık boktan bir kutu. Orada üç tane kocaman şey var. Yemin ederim onu meraktan çıldırıyorum. Bu arada gerçekten bu videoya harbiden like isterim ya.
Bak diğer videolara da like istedik ama bu videoya gerçekten like önemli çünkü çok fazla şey satın aldık.
Bir de abone.
Desteğiniz önemli, böyle bizi mutlu etmeniz önemli. Bir de dediğim gibi bir milyon abone için abone olmayı da unutmayın. O da önemli ya. bir milyon abone ya. Daha ne? Bir...
Bir milyona ne yapacaksın?
O zaman bakarız.
<laughs>
Başıma iş açma. Bir adet bu. Bu bölümde daha böyle güzel kolilenmişiz gibi geliyor. Bir tek bu mu?
Hayır var daha iki tane daha.
Bu masaj aleti. Ama bunun ama bunun için bu gizemli kutu içinde gizemli kutu.
Aa bu güzelliği. <laughs>
Bunun içinden de hıyar çıkarsa. Aa bayağı ma Aa bayağı masaj aleti.
Yılmış zaten kendisi.
Oğlum bu gizemli kutulardaki masaj aleti fantazisine. Bu ne?
Kanka bunun şeyi var. Bu araba şeyi var parçası bir tane.
Ne ki bu?
Suyun üstüne.
Aa bunu koyuyorsun kenara, yoga yapıyorsun kanka.
Kanka ama hiçbir şekilde göstermemiş ya. Baksana nasıl kullanılacağını.
Tak bakayım bunu prizi bize.
Ver takayım. Taktım.
<laughs> Hepsinin aynı şakayı yapıyorum ya.
Lan oğlum olur. Ha burada burada burada.
Kanka çok korktum. Bu boynu böyle herhalde. Onu...
<laughs> Kanka buraya kollarını mı geç?
Kanka bir saniye.
Geçir bakayım kollarını.
Ya kullanılmışsa?
Ya bir şey olmaz ya.
Okeyim biliyor musun? Aa!
Aa! Çok mu iyi lan?
Bunu koymasana videoya ya.
Koy koy bunu ne olur koy.
Kanka bunu aş... Onu ne oğlum?
Biraz aşağı koy bakayım bir.
Kanka bu inanılmaz iyi.
Oğlum bu şey gibi oturaklı koltukların içinde oluyor ya.
Çakar bu.
Vallahi mı? Ben yapayım biraz.
Vallahi çakar bu. Gelsene. Onu ne oğlum bir... Videoya birazdan devam edeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Oğlum tüylerim, yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu.
Dur boynumu yapayım.
Bastır bu ellerini aşağı biraz.
Aa.
Nasıl?
Aa.
Niye her şey yapan ağlıyor?
Oğlum ama ağlatıyor.
Kanka yemin ederim var ya.
Vallahi ağlatıyor. Bak iyi ki aldı, iyi ki ya, iyi ki aldık bunu ya.
Oğlum.
Şu ana kadar iyi ki aldım dediğim ikinci ürün olabilir bu ya.
Aa yeni masaj aleti al.
Yine bir.
<laughs> Böyle kutularda hep masaj aleti.
Ayo bu Essen, Essential Oil Diffuser diyor. Çok kötü kanka bu kutusu. Müthiş kötü.
Sen gene bir açamama. Üste doğru.
Ama müthiş kötü kanka kutusu. Hay ananın.
Ne oldu lan?
Yine.
<laughs> Köpük içinde köpük.
Bak bu paketli şey ama. Bu sana. Miro.
Ne yapacaksın oğlum? Ona su koyuyorsun içine, çalıştırıyorsun, üstünden buhar çıkıyor.
Evet. Hava nemlendirici ve aroma difüzörü kullanım kılavuzu.
Aroması nerede?
Onu hiç aroma.
<laughs> Ses geldi, çalışıyor demek ki.
Oğlum içi boy, bu ne üfleyecek ki?
Koymayalım üflesin şuraya.
Hayır ya tamam bu da böyleymiş.
Bir tane daha var bir şey.
Bitmedi mi bu? Oğlum bu koliden ne çok şey çıktı lan.
Yok yok daha bitmedi. Ya bu kesin masaj aleti.
Hay paketten kusacağım.
<laughs>
Aa şey aleti bu.
Buna...
Tıraş makinesi. Vallahi tıraş makinesi lan.
Aa abi onu bana ver lan. Satsana bana onu.
Oğlum bir de şey lan.
Hazır müşterim var bak ha.
Vallahi.
Vallahi mı?
Vallahi diyorum bak. beş yüz veririm.
Ama ama bunu bine veririm, bir de yanında benim seçtiğim bir ürünle beraber.
Harbi bunun ihtiyacı var ha.
Tamam kabul.
Gizemli kutu.
Kabul. Şu an atarım.
Sana da gizemli kutu.
Gizemli kutu.
O sıfır lan bu. Kanka inşallah çıkmaz ya.
Ha başı yok lan hiç başka.
O sıfır lan vallahi.
Oğlum bu bir de kamuflajlı lan. Askerler için falan mı üretilmiş?
O bu bayağı güzel bir şey.
Aha. Aldın mı?
Kanka Memo.
Aldım. Ananı aldım. <laughs> Baksana arkasına.
Yok yok gitmez lan saç.
Kanka.
Elinde saç yok oğlum.
Baksana şurasına.
Aynen aynen lan nerede saç nerede?
Kanka bir, bir canını sıkamadık bu çocuğu. Bu çocuğu üzmek ne kadar zor ya.
Aynen.
Bunların hepsine benim vereceğim fiyat beş bin.
Ben de altı diyorum.
Ben bin lira verdim bile şeye.
altı bin, beş bin, altı bin harbi. bin lira verdi.
Kutuyu sekiz bin aldık abi.
Yani
Yani çıkar mı sekizden buradan?
ya arkadaşlar şimdi bazılarında gerçekten araya fiyat sokuşturuyorlar. Mesela buna da iki bin üç bin lira sokmuş olabilirler.
Hı hı.
Ama bazıları öyle yapmıyor. Satamadığı dükkanındaki ürünleri bir kolye koyuyor. Tak kilitliyor bize. Yani buradan birazcık zarar etmiş olabiliriz. Geçelim bir sonraki. Sırada mini minnacık bir kutumuz var.
Onu var ya çok merak ediyorum ya. Ona iyi para verdik.
İyi verdik ha.
Nayı mı verdik?
İyi para verdik ona.
Kanka. Baba bunun, bu da şu artık anasının kimi? Bu nasıl kolilemek ya? Bir ya bir kes be.
Kes direkt makas ya.
Ee.
Ya aynen. Parçalayarak kaçtı erkek be.
Kapat kapat.
Ne oldu lan?
Dur kapat.
Açsana ne olur aç. Ne olur aç.
Ne oldu merak ettim ne oldu?
Kanka bunu buraya video koymayalım. Ana bu ne oğlum, sen sen gülme, salak mısın sen?
Açsana be.
Kanka bunu vallahi koymayalım videoya ya.
Ne var lan? Lan ben de bakayım ne oldu?
Dur dur ben ben hallediyorum şimdi, bekle. Hazır mısın? Bu senin.
Hadi.
O, o benim olabilir mi? O benim olabilir mi? At.
Ya kanka bu ne ya? Ben ne yapıyorum ya?
Oğlum kullanma tarihi de, son kullanma tarihi de yakınlaşmış bu arada. İki ay var. <laughs> İki ay sonra bitecek.
Kanka bu zincir marketler bizi. Aa hocam.
Oo baba. Olay bu kanka.
Oo. Allah Allah ya.
Kanka bunun neyini görsünler ya? Bu kaç para verdik buna?
Buraya koymadım videoyu, ben fiyat söylemeyeyim.
Ne kadar? Bin var mı? Bin. Yukarı?
Bin.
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 Direkt bin lira.
Bit çekmeyelim bu seriyi daha. <laughs>
Kanka bak şöyle yapalım.
Oğlum iki yüz elli liralık olsa derdik bu da hani yüz.
Tamam şöyle yapalım. Ben bunları toptancı fiyatına alayım senden. Marketlere geliyor ya.
Bine veririm.
Bin olmuş.
<laughs> Bine veririz.
Toptancı fiyatına.
Son kullanma tarihi gelenleri koymuşlar ya.
Bir, bir iki ay falan kalmış çoğunun son kullanma tarihine.
Biraz ara verelim mi videoya? Ya da gel büyüyü açalım ya. Arkadaşlar bu kutu bizi çok ağır zorumuza...
Konuşamadım.
Konuşamıyorum ya.
<laughs>
Vallahi çok canım sıkıldı ya. Şimdi sırada bizim Türkiye'de bulabildiğimiz en büyük ve muhtemelen en pahalıdır.
En pahalı.
Devasa.
En pahalı kutuya geldi. Üç parça halinde teker teker alalım. Bunların hepsi ama bir halde düşünelim. Geldik Türkiye'nin en büyük gizemli kutusunun üçte birine.
Bunun gibi iki tane daha var.
Evet, üçte biri bu yani. Bu, bu çok büyük çamaşır şeyiyle geldi ya.
Şöyle bir şey yani.
Çamaşır onun gibi bir şeyle geldi işte.
Ha büyük.
Hayvan gibi bir şeyle geldi bu. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Hocam selamun aleyküm. Bu ne lan? Bisiklet mi lan bu?
Kanka bisiklet bu.
Oha!
Elektrikli mi?
Elektrikli galiba bu.
Elektrikli mi? Bu ne oğlum? Lan açın şunu, yardım edin. Katlanabilir lan. Onun avradını.
Oo, oğlum ben çocuk bisikleti sanmıştım sen teker var deyince. Kaldır sen arabayı, ben şu naylonu alayım.
Bu ne oğlum? Yapma. Tamam bu kalsın. Bu şey kanka sirklerdekinden.
Tek teker. Ya iki tane teker var lan.
Tek tek. <laughs> Kanka bunun ucunu döndür bakayım o tarafa. Aa, öyle dönmüyor oğlum bu. Aa.
Ha dur döndü.
Aha.
Oğlum bayağı bisiklet lan bu.
Bayağı bisiklet.
Dur.
Kilidi mi o?
Aa.
Aa kilitlendi lan. Kitle.
Kilitledim.
Kilitledin mi?
Bayağı oy!
Oğlum oy.
Hadi dur. Şunu çapraza doğru. Hadi şunu çapraza al. Ha.
Heh.
Ya deniyorum.
Nerede? Masanın üstünde.
Aha.
Ya saçmalama.
Bineyim buna.
E içeride bir yere bin. Ya çık dışarı terasa.
Kanka örümcek var elimde.
Kanka
Ama bu şey değil, bu elektrikli değil.
Bu aa bu elektrikli değil.
pedal vitesli.
Elektrikli değil.
Bu kaç paradır lan? Bu çok pahalıdır ha.
Bunun katlanabilir özelliği de var ya.
Oğlum bayağı pahalı duruyor.
Katlanabilir olması çok iyi. Oğlum bu çok güzel oldu lan. Ben binerim buna. Bu beni taşır mı? Taşır herhalde.
Taşır lan.
Bunu o tarafa koyar mısınız? Bu birincisiydi. Kanka şu bile parasını çıkartmış olabilir. Dev kolinin ikincisini açıyoruz. Yani üç parçanın ikincisi bu arkadaşlar. Evin anasını belledik ya. Var ya evi mahvettik ya.
Senin en sevdiğin.
Vallahi bak.
<laughs>
Yemin ediyorum yoruldum bak. Sandalye kanka bu.
Sandalye mi?
Sandalye bu. Vallahi sandalye.
Çöp poşeti.
Bisikletten yorulunca sandalyeye oturacağız.
Ha bisiklet turu arasında sandalye.
Kanka bunlar depoda depoda
Kanka bunlar depoda çürümüş sandalyeler. Oğlum bunlar acı çekmiş. Kanka bu tamam. Bu sandalye arkadaşlar.
bu tamam.
beş tane falan sandalye var bunun içerisinde. Görebildiniz mi siz bilmiyorum ama.
Şöyle göster işte ben ya.
Hocam gördük mü?
Gördük mü hocam?
Gördük mü? Böyle sandalyeler.
Sandalye. Ama bayağı şey gitmiş yani bunların.
Bu bayağı, bu çok kötü. Ya bisiklet ne kadar iyiyse bu o kadar kötü bir sandalye. Ve üçüncü parçayı da, son parçayı da açıyorum. Kanka ben makas istemiyorum hayatımda ya.
O ne lan?
Televizyon mu lan o?
Kanka televizyon.
O
Ananı avradını kanka televizyon. Oğlum televizyon çıktı.
Kanka bunu ke ekrana sakın. Arkadan kessene sen bunu. Kes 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 kes.
Oğlum gizemli kutuya televizyon koymak nasıl bir kafa lan? Kanka takalım fişe.
Kumanda çıktı mı içinden?
Yok.
Bu şey de yok lan.
Onun altına koyma şey diyor. Biz ne yapacağız bunu?
Altı da yok bunun.
Şimdi bütün tuşu var. Bunu arkasına ayak alırız ya.
Taktım.
Oo!
Aha vallahi açıldı.
Vallahi çalıştı.
Vestel lan bir de.
Göster bakayım. Ben tutayım böyle. Heh.
Kanka sen tuttun kapandı lan. Arkadaşlar çalışıyor. Ama bu birazcık sağlam değil gibi. Sanki bir, bir yaşanmışlık var gibi ama güzel. Bir tane... Daha nereye sokacağım ben bu kadar televizyonu ya? E tamam bir tane daha televizyonum oldu.
Bunu bize versene.
Bunu size okuturum. Sarhoş.
Bizim ekibe.
Bunu size okuturum.
Harbi alırız bak.
Arkadaşlar bir adet de televizyon çıktı.
Aa
Sonuçta...
Oo vallahi çalışıyor lan.
açıldı.
Oğlum Vestel'i görünce anlamamış mıydınız? Türkiye'nin en büyük gizemli kutusunun içerisinden bir adet katlanabilir özel bir şey o. Bisikletimiz çıktı. dört beş tane boktan sandalye çıktı ve bir adet televizyon çıktı. Kanka burasının yirmisi rahat var.
O bisiklet çok pahalı bir şey olabilir bak.
Ben, bence de kanka o çok pahalı olabilir.
Elektrikli miydi o?
Böyle hani altmış yetmiş milyar falan olur mu?
Elektrikli değil de ebenin olmaz herhalde kanka.
Olmaz mı o kadar? Bilmiyorum ki.
Elektrikli olsa olurdu.
Ben bunlara otuz diyorum ya.
Nedir hocam?
Kutunun değeri yirmi beş bin T L.
İyi.
Kârdayız.
İnanılmaz kârdayız.
Bence kârdayız.
Vallahi kârdayız.
Vallahi kârdayız.
Bir saattir gülüyorum burada.
Oğlum kârdayız diyoruz da o bisikleti ne yapacağız biz? Sen o bisikleti mesela yirmi lira verip alır mıydın?
Almadım.
Satacağız.
Satacağız artık inşallah bu.
Almak istiyorum.
Bunların hepsi arkadaşlar Instagram'dan bana yazın. Bunların hepsini satıyorum size satayım oğlum.
Oğlum Tekirdağ meydanda açsak ya böyle.
Vallahi bir tezgah açın, bunları hepsini satacağız.
Bir tezgah açıyor.
Sırada bir diğer kutu. Kaç kutu açtık biz?
<laughs> Gitmiyor.
Oğlum biz bu videoda kaç para harcadık ya?
Çok var.
Ev parası harcadık bu videoda. Oğlum ama her şey bir milyon aboneye ulaşmak için arkadaşlar. bir milyon abone olduktan sonra hiçbir şey yapmayacağım.
Hayır lan yapacağız, manyak mısın?
Ha yapacağız yapacağız.
Yapacağız yapacağız.
Daha iyi videolar çekeceğiz. Önceki videoyu çok beğendiğiniz için bu videonun daha da...
<laughs> O deminki kutunun devamı olabilir mi? Bu şey, lollipopları.
Bu video daha iyi olsun diye uğraştım. O yüzden çok fazla şey aldım ama bu videoda sanki bir götümüze girdik mi?
Aa bir tane daha çıktık abi.
Bir kahve daha. Artık açmıyorum kanka. Bir tıraş makinesi bir adet. Ve sıfır bu arada.
Aa abi onu bana versene.
Oğlum gitme bu.
Yani bu da her şey istiyor ya.
Dejavu yaşatma bana ya.
Oğlum bu bayağı özenilmiş bir kutu ya bu arada.
Bu çok güzel. Bir tane fakirin şeyi kanka bu.
Neyi?
Kahve makinesi.
Aa bu da şey. Koenic. Bu kettle.
Aa, bir tane de kettle. Bir adet sıfır olduğunu düşündüğüm.
Aç bakayım. Ben bunu açayım mı?
Sen de onu açsana kanka. Oo sıfır hocam.
Bak direkt yani hiç.
Ne yapıyorsun?
Bir adet kahve makinesi, bir tane sıfır tıraş makinesi, iki adet kahve, bir de kettle. Çok iyi kutuymuş.
Direkt hazır yollamışlar lan şey.
Bu çok iyi kutu. Buna kaç para? üç bin lira vardır herhalde. Bilmiyorum ki bu kahve makinesi ne kadar.
Bu.
Kanka şu bin lira var muhtemelen.
Aa vardır.
Bu muhtemelen bin lira var. Bu fakirin kahve makinesi iki bin lira vardır. Bu da beş yüz, üç bin beş yüz diyorum ben.
Ben de dört bin beş yüz diyorum.
Hocam
Hocam bu kutuyu biz beş bin T L'ye aldık.
kârda mıyız? Anlamıyoruz ki artık vallahi.
Anlamadık oğlum.
Vallahi <laughs> bilmiyorum bunları.
Kanka kafa kafaya herhalde ya.
Arkadaşlar siz yorumlara yazarsınız. Bu, kat, bu kutudan bayağı çakmışlar size, bu kutudan kârdasınız diye siz yazarsınız. Vallahi ben artık fiyatları gerçekten anlamıyorum. Muhtemelen kârdayızdır ama bundan ya. Sıradaki kutumuz. Sırada gerçekten çok ağır bir kutu var.
Aa.
Bu aşırı ağır bir şey kanka.
Ama büyük şeyi küçültmüşler lan.
Bu çok ağır bir şey. Ananı D V D ya da C D. Kanka bundan Hakan Altun, Ferhat Göçer. Buradan bayağı müzik aleti çıktı. Demek ki bu müzikle alakalı bir şey.
Evet bak bu da tahta.
Saat.
<laughs>
Aa, bayağı hoparlörlü hoparlörlü bir şey.
Evet oğlum.
Ya arkadaşlar bu video ne kadar süreli yayınlandı? Yani otuz dakika mı kırk dakika mı bilmiyorum ama videoda ben gerçekten elli beş dakika kutu açtım. Bak vallahi billahi. Bu muhtemelen bir D V D çalar arkadaşlar. Aynen. Bir adet D V D çalar bu.
Tamam al bunu.
Yanında bunlarla ama bu oo, bu kargoda mı böyle oldu bilmiyorum ama bu bayağı bir ezik. Ama muhtemelen çalışıyordur. Baha Aşk Acısı kaseti çıktı. Bu şarkıyı biliyor musun?
<laughs> Hayır.
Baha Aşk Acısı.
Tahta mı abi?
Söyleyeyim mi şarkıyı?
Söyle.
Bilenler yoruma yazsın ki bence kimse hatırlamaz. Allah kimseye vermesin aşk acısı. Bu da böyle bir şarkı. Bu kadar mı lan bu?
Bu kadar.
D V D ve bu. Bu kanka bu eski. Bu bin beş yüz, iki bin, iki bin lira. D V D'ler para etmez herhalde. Çok korsan.
<laughs> Korsan.
<laughs> Bence korsan bunlar.
Ben bin lira diyorum.
bin lira imkanı yok. Kaç hocam?
Bu toplamda kutu beş bin T L.
Bey, aa bu girdi.
Kanka girmemiş de olabilir. Bunların ne ettiğini bilmediğimiz için. Bak bu eski belki ama belki şunlar da salak saçma bir...
Bunu bana versene hediye olarak. Bu çok güzel duruyor.
Hayır.
Lan ne olur ver lan.
Hayır. Hayır. Belki çok saçma sapan bir fiyatlı olabilir. Bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. beş bin liraya bu çıktı. Sanki zarardayız gibi bundan da ya.
Bence de, bence de direkt zarar.
Eğer dil tembelliğiniz varsa maralla malla mirilli mirilli mirilli.
Mesela Mara.
Arkadaşlar biz artık sekiz saati kol açmakta kamera arkasında yaptığımız makaralar videoya da yansıyor olabilir. Ben yine mesaime başladım kardeşim.
Sen beni keseceksin yakında ama hadi hayırlısı.
Ya ya kanka. Kutu içinde kutu.
<laughs> Aa, tam sürpriz kutu yemin ederim.
Oğlum tam gizemli kutu ha.
<laughs> Tahta.
Başka bir şey var mı? O zaman müzik aleti olabilir bu kanka.
<laughs>
Bir şey değil mi? Videonun olayı bence bu. Videonun bence en şık aleti bunda. Oğlum bu ne kadar ağır lan bu. Çok ağır lan. Emin misiniz hocam bu sandığı açmak istediğinize? Bu, bak ben, ben bundan büyük hissediyorum. Bence bunu açmayalım.
Açalım ya, ben size güveniyorum.
Ne yapacağız?
Peki açıyorum hocam. Dım dı dı dım. Editörüm var ağzımda hala.
<laughs>
Arkadaşlar açıyorum. Da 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 dam.
Ne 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 ne.
Aa bu orada bir şey var ama.
Uykusuz dergileri var.
Aa bunlar çok satıyor lan.
Oğlum bunlar...
Kanka bunların çoğu ciltli mikli lan.
Kanka bu... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kanka san...
Bir şey mi? Bunlar çok pahalı olabilir ha.
Oğlum bunlar baya baya şey lan.
Kaç tane var lan? Uykusuzu siz hatırlar mısınız bilmem ama ben ben bunu çok çok...
iki, dört, altı. Bu çıkıyor mu hala?
Aa Fırat çıkmışlar içinden.
Oha sıfır sekiz diyor lan. iki bin sekizden mi bunlar?
iki bin sekiz mi bunlar?
Bu durdu. Bu bir yıl önce falan durdu biliyor musun?
Durdu mu uykusuz?
Oğlum harbiden bak sıfır sekiz sıfır sekiz kanka bunlar iki bin sekiz.
Kanka bak cilt dört sende, cilt on sekiz. Bayağı seri lan burası.
Oha bak.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane uykusuz çıktı.
yirmi bir tane.
Oğlum bu bir şey diyeceğim.
Bir sende mi?
Bir bende. En alttaki bir.
Kaç yılı? iki bin sekiz mi oldu? iki bin yedi mi?
iki bin yedi. E,
iki bin yediden iki bin on bire kadar hepsi var.
dört yıllık bütün uykusuzlar herhalde var burada anladığım kadarıyla.
Evet.
Bak bence kanka bu çok pahalı bir şey. Çünkü bu kutuyla, bak bu kutu bir kere çok pahalı bir şey. Biz bunu videolarda kullanırız lan. Bu kutu işimize yarar bizim ha. Bu kutu zaten pahalı bir şey.
Evet.
Onun haricinde içerisinde bunları bu kadar koruduğuna göre bunlar da pahalı. Bu iyi bir kutu.
Bunlar çok eski lan.
Ben buna kaç desem lan? on bin. on bin eder mi lan on bin?
Şimdi kaç tane dedik? on yedi tane mi?
yirmi.
yirmi tane var. Kanka tanesi iki yüz lira dese, iki yüz elli lira desek çok yapıyor.
yirmi beş.
beş bin lira yapıyor.
beş bin. yirmi beş niye hesapladım ben?
Sen ne hesapladın?
<laughs> beş bin.
beş bin yapıyor.
Bin de bu.
Bir de hepsi eksiksiz olduğunu düşün. En az iki katı bence.
Aman.
Mangalar da öyle oluyor bak çünkü.
Ben buna arkadaşlar yedi bin.
Ben buna on bin diyorum. Çünkü bak iki yüz elli olsa iki katını da hesapladım, on bin diyorum ben buna.
O zaman çok şaşıracaksınız abi.
Niye lan?
Biz bu kutuyu bin liraya aldık.
Biz mi gözümüzde büyütmeyelim?
Ben sana bu bin lira vereyim.
Hayır.
Vereyim mi?
Bu bence çok önemli bir şey.
iki bin vereyim ben sana.
Vermem. Kanka bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Lan ne olur ver lan.
Biz galiba buradan bayağı bir kar ettik. Ben bilmiyorum. Bunlar çok değerli olabilir.
Çok oynamazsak bunlar benim. Ha bu arada bilmeyenler için uykusunun içerisinde çok azıcık bir göstermiş olayım size.
Oynamazsak.
Bu şekilde böyle müthiş müthiş.
Çok tatlı bunlar.
Oğlum çok iyi. Bence inanılmaz kar ettirdi. Be, vallahi bedava.
Bedavayı aldık lan biz bunu.
Sandığı bin liraya alsak ben okeydim bu arada. İçi boş çıksaydı bile. Gizemli sandık videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Like atmanız çok önemli.
on bin like'lı yeni bölüm.
on... Oh, param kalmadı çok.
Oo, yapacak bir şey yok. İnsanlar istiyor.
on bin like da bunun yeni bölümünü çekeceğiz. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Abone olmanız bir milyon olmamız için çok önemli. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hey. Bye bye. <laughs> Pis ellerim ya.
<laughs> Abi kolay gelsin.
Beyler burayı toplayarak gelin.
Burayı Ay sen toplamayacaksın burayı.
Allah yok.
Senin